Merhaba, İsmail Durak ben, Gulis Hukuk ve Danışmanlık Bürosu'nun kurucu avukatıyım. Size bugün e, Yargıtay İçtihatları Birleştirme Büyük Genel Kurulu'nun hakimlerin hukuk davalarında vermiş olduğu kararlarda itiraz, yani istinaf veya temyiz yoluna başvuru sürelerini hatalı yazmalarına e, güvenerek başvurusunu yapan vatandaşların kimi Yargıtay Hukuk Dairesi bu başvuruları kabul etmesine rağmen kimi hukuk dairesinin ise bu başvuruları reddetmesi üzerine ortaya çıkan çelişki ve mağduriyeti ortadan gidermek adına vermiş olduğu önemli bir kararı paylaşacağım. E, hakimler hukuk davalarında vermiş olduğu kararlarda itiraz, yani istinaf veya temyiz yoluna başvuru sürelerini e, yazmak durumundadırlar. Ancak bazen hakimler bu süreler aslında kanunda yazılı olan bu süreler artırılamaz ve azaltılamaz olmasına rağmen bazen hakimler hatalı süreler yazmaktadırlar. İşte bu hatalı sürelere güvenerek başvurusunu yapan kişilerin e, başvuruları bazen Yargıtay Hukuk Daireleri tarafından kabul edilirken e, kabul edilmesinin sebebi de şudur ki e, her ne kadar kanunda yazılı olan süreler artırılamaz ve azaltılamaz olsa da e, kişi kararda yazılı olan süreye güvenmiştir. E, bu başvurunun kabul edilmemesi mahkemeye erişim hakkı ile adil yargılama hakkının ihlali e, niteliği taşır diyerek kabul etmekteyken bazı Yargıtay Hukuk Daireleri ise e, kanunda yazılı olan sürelerin bilinmesi gerekir. Dolayısıyla hiçbir şekilde artırılamaz ve azaltılamaz olan bu sürelere güvenerek başvurusunu yapan kişilere bu başvuruların reddedilmesi gerekir demiştir. İşte tam olarak Yargıtay İçtihatları Birleştirme Büyük Genel Kurulu toplanmış ve demiştir ki e, her ne kadar kanunda yazılı olan süreler evet artırılamaz ve azaltılamaz olsa da hiçbir şekilde kanunda yazılı olmayan bir süre yazılmadığı sürece kişinin kararda yazılı olan süreye güvenerek itiraz etmesi, yani istinaf veya temyiz yoluna başvuru yapması halinde bu başvuruların kabul edilmemesi mahkemeye erişim hakkı ve adil yargılama hakkının ihlali niteliği taşır. Dolayısıyla da bu başvuruların kabul edilmesi gerekir demiştir. Eğer siz de kararda yazılı olan e, hatalı süreye güvenerek başvurunuzu yapmış ama e, bu başvurunuz e, istinaf veya temyiz aşamasında reddedilmişse Yargıtay İçtihatları Birleştirme Büyük Genel Kurulu'nun bu kararından yararlanabilirsiniz. E, bizi gulis law firm nokta com adlı web sitemizde ziyaret edebilir, bize elektronik posta gönderebilir, rehberlerimize abone olabilir. Keza YouTube, Instagram, Facebook, Threads, LinkedIn e, ve bizi X'ten e, takip edebilir. Bize e, mesaj veya yorum yoluyla ulaşabilirsiniz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.